Pizzanın üzerine ketçap ve mayonez sıkarak yiyorlar. Ondan koydular <laughs> içine. Bunlar pastayı nasıl yapıyorlar arkadaş? Ya burada Bäckerei yok. Düşünsenize, küçücük küp peyniri alıyormuşum. Her gün ekmeğimle ufak ufak bandıra bandıra ucundan minik minik kopart, hatta gram olarak sayıyormuşum fazla aman kaçırmayayım hemen bitmesin diye. Ki ben kesinlikle... Muhteşem ötesi bir merhaba arkadaşlar. Yeni bir Almanya'dan Türkiye'ye dönüş videosuyla karşınızdayım. Bu videomda Almanya'dan Türkiye'ye döndüğümde hayatımın tadında neler değişti onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Her şeyin en başında çikolata. Almanya'daki çikolatadan aldığım tadı buradan hiçbir şekilde alamadım. Yani şimdi bana Almanya'da hangi çikolatayı çok seviyordun, favorin hangi çikolataydı diye sorarsanız e, sanırım hepsi derim. E, en baştan Balisto, mor olanı, yani çok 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 sevdiğim bir çikolataydı. Onun haricinde Knoppers, Duplo, Hanuta, bu tar- bu e, çikolataları çok seviyordum. Maalesef bu saydığım çikolataların neredeyse hiçbirisi burada yok. Malatya'da yaşadığım için ondan da kaynaklanıyor olabilir tabii ki. Ben şu an bu videomda Malatya ortamından, yani Malatya'da bulamadığım veya Malatya'da tattığım lezzetlerden daha çok bahsetmek istiyorum. Türkiye genelinde değil. Ee, Balisto'yu çok seviyordum. Ondan sonra Knoppers, Knoppers hayranıydım. Ee, BİM'de Knoppers benzer bir çikolata var ama yanından bile geçmez. Bu yüzden çikolata konusunda çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Sonra gelelim pizzalara. Ben İtalyan mutfağı hayranı bir insandım. İtalyanları da İtalyan mutfağında gerçekten çok seviyordum. İtalyan arkadaşlarım da çok vardı. Buraya geldiğimde birçok e, pizzacı olan yerler var. Yani pizza satan yerler var ama e, çok farklı. Yani hamuru daha kalın, lezzeti çok daha farklı. Yani normal bildiğiniz börek hamuru gibi yapıyorlar hamurlarını pizzaların. Ondan sonra içine sosu neredeyse hiç sürmüyorlar ki içine aslında sürdüğün sos pizzanın tadını veriyor bence. Ee, üzerindeki malzemeler, bir kere Türkiye'de bir alışkanlık var. Full karışık seviyorlar. Yani salamı, sosisi, sucuğu, e, mısırı, e, ne varsa yani aklınıza pizzaya, yani on çeşit pizzada konulacak olan tüm malzemeleri tek pizzada topluyorlar. Pizzanın üzerine ketçap ve mayonez sıkarak yiyorlar. Bu da beni çok şaşırttı. Yani biz Almanya'da, yani benim hatırladığım kadarıyla, yani benim yaşa- yaşam tarzımla ve çevremde gördüğüm kadarıyla pizza sadece pizza yenir. Ha, pommes olur yanına, yani patates kızartması. O da işte pizzayı çok fazla yemeyenler pommes de yiyebiliyordu yanında veya salata oluyordu ama yani pizzanın üzerine ketçap mayonez sıkma olayını hiç görmemiştim Almanya'dayken. Buraya geldiğimde ona da biraz şaşırdım ki hala şaşırıyorum ve e, hala ben alışamadım, alışmak da istemiyorum. Sade benim için daha iyi. Bu yüzden pizzayı da ben Almanya'daki gibi burada kendim evde yapmaya çalışıyorum.
Bir yer var aslında Malatya'da. Ee, orası da aslında, e, biraz daha yakın yapıyor lezzet olarak. O da şundan kaynaklanıyor sanırım. Almanya'dan Türkiye'ye, Malatya'ya dönüş yapmış bir Almancının açtığı bir kafe ve içerisindeki dondurmaları olsun, kahveler, pastalar, işte, e, böyle yemek tarzı şeyler genellikle Alman tarzında yaptığı için orası biraz daha bana hitap ediyor. Ama, e, bu sefer pizzayı sipariş verdiğimizde sürekli üzerine basa basa içerinin sosunu koyduğunuzun beş katı on katı fazla koyun diye söylemek zorunda kalıyorum. Dinlerlerse şanslıyım. Çoğu da dinlem, yani bazen de dinlemedikleri de oluyor. Ee, bu yüzden biraz da oradan aslında pizza tadını yakalayabiliyorum diyebilirim. Döner. Almanya'da döneri ben aldığımda genellikle özellikle içine sos koyduruyorum ki eminim Almanya'da yüzde doksan beşi dönerin içine sos koyduruyordur. Bu yoğurtlu, mayonezli ve fesleğenli bir sos. Burada öyle bir şey yok. Yani o kadar çok yere gittim ki ve hatta Malatya dışında İzmir'de, İstanbul'da, Marmaris'te, Ankara'da birçok yerde, e, döner yedim ve döner yemeye gittiğimiz zamanlarda içinde sos var mı, sos koyabilirler mi diye sorduğumda valla birkaç yer bu yemeklerin üzerine konulan domates salçalı sos var ya, ondan koydular <laughs> içine. Ona da çok şaşırmıştım. Yani dönerin içine do-, salça sosu bilmiyorum, çok alakasız geliyor ve döner ekmeği de çok farklı. Hatta burada, e, Türkiye'de fırınlarda satılan bu açık ekmekler var ya, ona birçok yer sarıyor. Ona da çok şaşırdım. Döner de Almanya'dayken çok severek yediğim bir, e, yemekti. E, onda da hüsrana uğramış oldum. Bu yüzden döneri de artık kendim evde yapmaya başladım. Sosunu da özellikle yapıyorum ve hatta eşim, e, ailem, yani buradaki ailemden deneyen birçok kişi, hatta neredeyse hepsi çok beğendi. Bu yüzden düşünüyorum, acaba ben de mi bir dönerci açsam? Bilmem, bakarız. <laughs> Dondurma. Almanya'da dondurmacıya giderdik. İtalyan dondurması, işte külah külah dondurmalar, sütlü dondurmalar yani diyorlar burada. Ee, her yerde ondan vardı. E, buraya git, burada bir yere gittiğimizde dondurma istediğimde Maraş dondurması var. E, ben Maraş dondurmasını sevmiyorum. E, normal sütlü ya da külah dondurma var mı diye sorduğumda yok. Genellikle olmuyor ve var diyorlar ama onun içine bile, e, Maraş dondurması karıştırıyorlar. Ben onu çok anlayamadım. Sadece yine Malatya'da Almanya'dan dönüş yapmış bir kişinin açtığı kafede dondurmanın tadını tekrar bulabildim. İnşallah o ka-, kafe kapanmaz. Ne olur kapanmayın, olur mu?
Mesela arkadaşlarımızla buluştuk, dışarıda bir yerlerde yemek yemek istiyoruz veya eşimle aynı şekilde gidelim, dışarıda değişiklik olsun, dışarıda yemek yiyelim. Bu tabii ki pandemiden önceki süreçten bahsediyorum. Ha, burada mesela en çok aradığım, ııı, farklı tarz yemekler diye, ııı, söyleyecek olursam Çin yemeği, yani sushi tarzı, e, yemekleri çok özlüyorum ve Nordsee. Nordsee'de balık yemek istediğimizde gidip orada, e, çeşit çeşit balıkları çeşit çeşit pişirilmiş bir şekilde yiyebileceğimiz bir yerdi. E, onun ikisini çok özlüyorum. Yani keşke Malatya'ya bir Nordsee açılsa diye düşünüyorum. <laughs> Ya doğum günümde dışarıdan pasta alıyoruz. Bunlar pastayı nasıl yapıyorlar arkadaş? İki tane, üç tane pandispanya kek dedikleri normal bildiğiniz kupkuru bir keki alıyorlar. İçine de pasta kreması dedikleri pudinge benzer bir şeyi koyuyorlar. Kat kat bitti. Kupkuru bir şey. Ki krem şantinin lezzeti de çok daha farklı. Yani, ım, ağır böyle, ım, yağımsı bir tat geliyor. Almanya'daki krem şantilere göre diyor, diyorum. Bu yüzden burada hiçbir şekilde pasta da yiyemiyorum. Genellikle muz da koyuyorlar pastaların içine. Muzlu pasta da sevmediğim için. Yani Almanya'daki pastalarda mesela ıslak olur. Keklerini her katında ıslatırlar. E, vişne suyuyla, başka bir çikolata sosu suyuyla vesaire ıslak olur o kek dedi, pasta dediğimiz şey. Ama burada kupkuru pasta, kupkuru kekin içine koymuşlar pasta içine. Üstüne kat kat, onun üzerine de krem şantiyi üzerine birkaç tane meyveyle süslüyorlar. Tamam, bitti. Buna da pasta deniyor. Yani pasta konusunda da çok fazla alışamadım. Ee, bu yüzden de elimden geldiğince artık pastayı da evde kendim yapmaya başladım. İnşallah biraz o konuda daha profesyonelleşmem gerekiyor sanırım. Ee, ama başaracağım. Başaracağım. <laughs> Ya burada Bäckerei yok. Yani Bäcker, der Entner, der Bäckerfeil. Yani bunları o kadar çok özlüyorum ki buraya pastaneye gittiğinizde simit var. Simitin haricinde ufak tefek şeyler var ama hepsi aynı hamurdan yapılan şeyler. Almanya'da mesela Käsestange var, Bamberger var, Bamberger. Ay çok özledim, o kadar çok özledim ki. Ondan sonra Krapfen var, e, Berliner. Hani bu tür şekerli hamurlu, e, şeyleri de çok özlüyorum. Maalesef burada o da yok. Hatta biz bizim ailede, e, düşünüyorduk da böyle Alman pastanesi, e, tarzı bir şey açsak buraya acaba olur mu diye ama şimdi, e, Türkiye'de anladığım kadarıyla da insanlar böyle yeni lezzetlere çok fazla açık değiller. Yani alıştıkları lezzetten şaşmamaya bakıyorlar. Şaşmıyorlar yani ne olursa olsun. Çok beğeniyorlar. Evet, biz mesela yaptığımızda aa çok güzelmiş diye duyuyoruz ama tekrar yapayım mı ve hadi gel sen de yap falan dediğimizde de yok yani biz alışık değiliz o tür şeylere cevabı alıyoruz. Ee, bu yüzden yani bilmiyoruz. Kendimiz anca.
Ee, bizim ailede çok şükür e, özellikle Krapfen'i çok iyi yapar yengem ve annem. E, teyzem de çok güzel pastalar yapar. O yüzden pastaları biz kendi ailemizde, e, kendi aramızda kendimiz yapıyoruz. Yani çok şükür annem olsun, teyzem olsun, yengem olsun, hatta anneannem bile mesela Käsekuchen yapıyor çok güzel. E, çok şükür bizler kendilerimiz yapabiliyoruz da en azından özlediğim zaman yani aynısı olmasa bile çok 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 yakın lezzeti oradan alabiliyoruz. Ee, yani iyi ki varız. <laughs> Pommes. Yani Almanya'da nerede pommes alırsak alalım hepsi aynı tarzda oluyor. Ama burada genelde patatesi kesiyorlar küp küp ya da e, ince uzun çubuk şeklinde kesiyorlar, kızartıp önümüze getiriyorlar normal bir restoranda. Ha Burger King ya da McDonald's'a gittiğimizde tabii ki her tarafta e, aynı olması gerektiği için orada aynı şekilde geliyor ama dışarıda başka bir yerlerde almak istediğimizde mesela hiç aynı lezzet olmuyor. O yüzden de yani illa canım pommes istiyorsa e, ya evde buzluğumda hazır olarak kendim bulunduruyorum, yapmam lazım. Ya dışarıda gittiğim zaman da anca Burger King ya da McDonald's gibi yerlerden bulabiliyorum. Of. Ve gelelim en can alıcı konuya. Gazi. Gazi peyniri yok Malatya'da. Hatta Türkiye'de de yok. İnternetten sipariş verebiliyormuşuz ama bir tenekesi, hani küçücük bir teneke yüz elli lira. Arkadaş yüz elli lira nedir ya? Ya el insaf. Yani ben yüz elli lira bir aylık peynir ihtiyacımı alırım ki bu gaziyi aldığımızda mecburen bir iki hafta içerisinde, yani bir hafta içerisinde tüketmemiz gerekiyor. Yoksa peynir yani bozulur. Hani sen dur otur şurada bozulma sakın ha diye bekletemeyiz peyniri. Düşünsenize küçücük küp peyniri alıyormuşum. Her gün ekmeğimle ufak ufak bandıra bandıra ucundan minik minik kopart, hatta gram olarak sayıyormuşum, fazla aman kaçırmayayım hemen bitmesin diye. Ki ben kesin <laughs> yaparım onu da öyle bir imkanım olsa. Ee, her gün böyle minik minik ekmeğin ucuyla bandıra bandıra yiyormuşum. Aynı Kemal Sunal'ın, e, hangi filmde hatırlamıyorum, bir tane zeytinle bir ay sonunu getirdiği gibi biz de sanırım öyle bir imkan olsa burada öyle bir şey yapacağız. Son olarak da egetürk sucuklar, egetürk salam sosisler. Bunları da çok özlüyoruz. Gerçekten çok özlüyorum. Almanya'dayken kesinlikle buzdolabımızda eksik olmayan sucuk ve sosis ve salamlarımız vardı. Her hafta sonu pazar özellikle geldiğinde ailecek sofra kurulurdu, kahvaltıda birlikte olunurdu. Çünkü hafta ortası okul oluyordu, iş oluyordu vesaire. Her zaman bir arada birlikte kahvaltı yapamıyorduk ama bizim bir cumartesi pazarımız, özellikle pazar bizim için çok önemliydi. Bir pazar günü oldu geldiğinde Yani çeşit çeşit şeyler olurdu kahvaltıda. Sucuklu yumurtası, normal babam mesela sucuğu çok sever, alüminyumda tosta severdi. Ee, öyle tostun içinde egetürk özellikle, başka bir sucuk almazdık. Sosislerimiz olurdu uzun uzun. Yani çok güzel, bilmiyorum ya. Yani şimdi çok fazla anlatıp şey yapmak da istemiyorum. Bu sefer yani bulamayacağım. Yani sucuğu da mı sosis de mi biz evde kendimiz yapalım arkadaş? Ya lütfen. Şimdi gerçi diyorum hani keşke Malatya'da da olsa egetürk sucuk ama gelse bu sefer de beş yüz liradan satacaklar herhalde kilosunu. Hani hatta az da söyledim sanırım. Yani altı yüz yedi yüz liradan kilosunu satarlar. Bu sefer biz de maaşımızın yarısını neredeyse sucuğa bağlayamayacağımıza göre yine bakar bakar geçer alamazdık. Ve videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve de videomu beğenmeyi unutmayın. Yaparsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarımda da görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Mutlu kalın.